Dikkat! Bu video bir penguen klasiğidir. Bir penguen olmak için sağ alt taraftan abone olmayı ve bize destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. SinsiPenguen gururla sunar.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Ee, umarım iyisinizdir arkadaşlar diyorum. Ve bu sefer fazla uzatmadan arkadaşlar. Arkadaşlar bir map, yani bir harita buldum ve bayağı güzel bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an e, Color Switch e, map'indeyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar telefonda oynanan bir oyundu ve ben bayağı oynardım bunu. Hatta bayağı da şey güzel bir oyun. E, ve arkadaşlar bunu Minecraft'ta yapmışlar. E, bunu sanırsam Türkiye'de şu an yapan yok. E, İlk defa buldum bunu arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar e, ben de bunu zaten özenti falan demeyin. Zaten bunu bunları çoğunu gördüğünüz gibi e, İngilizler, Amerikanlar falan yapıyor. E, arkadaşlar işte Türkiye'de yapan yok sanırsam bunu. Ben şu an yeni buldum arkadaşlar bunu. E, ve şimdi arkadaşlar bayağı güzel bir şey. Ben buna baktım falan filan bayağı sevdim ama siz bilirsiniz tabii nasıl bir şey olacağını, siz karar verin. Neyse arkadaşlar, ben hemen girmeden önce şurada yapımcılarını göstereyim. Smubu adlı birisi yapmış arkadaşlar. Skin'i şu şeyle bir şey. Sonra Spellbox adlı birisi yapmış. Ve bunun adı yazmıyor arkadaşlar burada. O yüzden boş verin bunu. Neyse bunlar yapmış arkadaşlar. Ve bayağı güzel yapmışlar. Bayağı bir komut bloğu falan kullanmışlar bunlar. E, neyse arkadaşlar, ben hemen başlıyorum şimdi şuradan play game deyip. Gel, geldik buraya ve burada YouTube'un play butonu var gördüğünüz gibi. E, onun gibi bir şey yapmışlar yani. Ve play'e bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi böyle bir yere attı. Ben burada bayağı oynadım ve hatta şöyle daha demin kırdım. E, yanlışlıkla gördüğünüz gibi, çünkü altta komut blokları falan var bir sürü. E, şunları şuraya attıktan sonra arkadaşlar e, yeniden başlıyorum. Şimdi arkadaşlar şurayı kapatayım. Ben burayı çünkü sinirlendim, geçemedim diye kırdım buraları arkadaşlar. <laughs> o, o yüzden kusuruma bakmayın. Neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben beş bölüm falan oynadım burada alışmak için. E, şimdi sizinle beraber yeni oynayacağız. Şimdi arkadaşlar birinci bölümden yeniden başlıyorum sizinle beraber. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir harita var. Ve şu en alttaki kırmızı noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kübü işte. E, biz bu kırmızıdan geçeceğiz. Şimdi izleyin arkadaşlar beni. Evet, kırmızı geldi ve geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kırmızı da geldi. Buradan da geçtik. Ve bu şekilde arkadaşlar geçerek en üste kadar gideceğiz. E, umarım geçeriz. İlk denemede geçerim umarım yani. Evet, şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sarı gelecek. Sarıyı da geçmem lazım. Evet, geldi ve geçtim arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, birinci level'e geçtim gördüğünüz gibi. beşe kadar geleceğim. beşi yapamadım ve bayağı delirdim burada arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Yani beşe kadar gelip eğer deneyeceğim işte. Geçemezsem arkadaşlar videoyu orada bitireceğim. üç kere falan deneyeceğim en az. Geçemezsem videoyu orada bitireceğim arkadaşlar. Geçebilirsem de şey altıyı falan da yaparım. Sonra gerisini de ikinci parta falan bırakırız ya da burada bitiririz arkadaşlar. Diyorum ve ikinci levele geçiyorum ben. Şimdi arkadaşlar ikinci levelde bu şekilde şeyler var gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üstündeki renk evet mavi olduktan sonra ben hemen geçiyorum şu şekilde. Bu arada şunlar dediğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi rengimiz değişiyor. Şimdi yeşil gelmesini bekliyorum. Yeşil gelsin. Buradan da geçmemiz lazım hemen.
Şimdi yeşil geldikten sonra arkadaşlar hemen geçiyorum. Gördüğünüz gibi yeşil geldi ve hemen geçtim arkadaşlar tekte. Evet, şimdi üçüncü levele geldim arkadaşlar. üçüncü levele giriyorum ve bu şekilde gördüğünüz gibi burası da e, yeşili beklesin. Yeşil gelsin, hemen uçacağım oradan. Evet, geldi yeşil. Ve gördüğünüz gibi şu an kırmızı oldu. Kırmızı, kırmızı bekleyeceğiz arkadaşlar. E, hemen kırmızı. Evet, kırmızı da geldi arkadaşlar. Ve sarı bekleyeceğiz şu an. Sarı. Evet, sarı da geldi. Şimdi mavi. Evet, mavi de geldi ve geçtim arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar bayağı gittik. Hiç yanılmadan gittik sanırsam. E, şimdi dörde geçiyorum ve dörde geldim arkadaşlar. Şimdi burada sarıyı bekleyeceğim. Sarı oldu. Evet, sarı oldu. Hemen geçtim. Şimdi maviyi bekleyeceğim arkadaşlar. Mavi de gelsin. Ve mavi de geçelim. Evet, mavi de geldi. Mavi de geçtik. Şimdi diğer maviyi bekliyorum. Hadi. Hadi, evet arkadaşlar. Şu an kırmızı, evet kırmızıya geçtim ve bunu da tekte geçtim arkadaşlar. E, baya basit gibi gözüküyor ama aslında baya şey zor, zorumsu ve yani orta derece diyeyim ben size. Ama map baya eğlenceli arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. E, yani neyse işte ben devam ediyorum arkadaşlar. Bir şey diyecektim, ne diyeceğimi unuttum. E, şimdi biz dört yaptık, beşteyiz. Evet. Şimdi arkadaşlar beş niye zor? Ben şuraya bir geçemedim. İlla yarım saatte deniyorum, bir geçemedim arkadaşlar. Ve deli olduğum için daha deminki yerleri kırdım ben. E, neyse şuradan bir bekleyelim. Şu gelsin de. Evet, geldi mavi. Şimdi böyle yapıyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Tamam mı? Sonra bekliyorum şurada. Evet, mavi geldi. Geçiyorum. Sonra bir dakika. Sonra şöyle yapıyorum arkadaşlar. Burada bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sonra burada bana fake attıydı. Onu geçememiştim. Şimdi bir dakika. İnşallah geçerim ilkinde. Hadi lan. Hadi lan. Ha, abi bak işte. Abi. Bak delireceğim ya. Hadi inşallah yenirim arkadaşlar. İlk defa buraya kadar geldim ve bayağı da iyi geldim. İnşallah bu sefer geçeceğiz. Şimdi yeni uçuyor. Yani şöyle başladım arkadaşlar. Maviyi bekliyorum. Mavi de gelsin. Hadi. Hadi be oğlum, hadi be. Hadi lan. Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca geçtim buradan ve gene yandım. Abi gör arkadaşlar, yani işte bu şekilde bayağı deli ediyor beni. Çünkü yarım saatte deniyorum. Her, her seferinde böyle oluyor. Ee, ama yeniden deneyeceğim. Dediğim gibi üç dört kere deneyeceğim arkadaşlar. Geçemezsem de bırakacağım zaten burada. Ee, hemen şöyle deniyorum yeniden. Bekliyorum. Hadi. Hadi mavi. Evet, geldi. Hemen şuradan geçtikten sonra bak. Bak abi delireceğim. Yemin ederim delireceğim. Neyse yeniden başlıyorum. Ve geçtim arkadaşlar. Hemen başlıyorum yeniden. Evet hadi. Hadi yavrum. Hadi lan. Hadi be, geç bir. Bir, bir kere hadi. Hadi lan. Hadi arkadaşlar. Evet, mavi geldi ve geçtim. Şimdi diğer maviyi bekliyorum arkadaşlar. Ve gene kırmızıya çarpıyordum bu sefer. Arkadaşlar bu şey deli ediyor insanı. Yani bu yüzden ben oynayamıyorum zaten. Yani şey yok. Bıktırdı yani orası beni. Bu arada direkt buraya geçemiyoruz çünkü kilitli arkadaşlar buralar. Buraya geçmem lazım illaki. Ee, şöyle devam edeceğim. Ee, olmazsa zaten ben videoyu durdurur arkadaşlar. Ee, şey yaparım, buraya geçtikten sonra yine açarım diyorum. Ee, ve gene geçemedim gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar yani şu an gördüğünüz gibi olmadı. Ee, ve bir kere daha deneyeceğim. Bunu da geçemezsem videoyu durduracağım ve e, bunu geçtikten sonra arkadaşlar yeniden açacağım. Şimdi yeniden başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an gidiyorum. Şöyle. Hadi. Hadi lan. Bu sefer geçelim. Hadi lan. Evet, mavi geldi ve geçtim. Şimdi arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi gene olmadı. Arkadaşlar ben e, en iyisi burada videoyu durdurayım ve geri geldiğimde arkadaşlar, yani yaptıktan sonra yeniden açarım arkadaşlar videoyu. E, geri döndüğümde görüşmek üzere arkadaşlar. E, bay bay. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Yaklaşık bir yarım saatin ardından arkadaşlar sonunda beşinci bölümü geçtim ve altıncı bölümdeyim. Ve ciğerim soldu ve e, sinir hastası olacağım arkadaşlar. Kanser olacaktım böyle. Böyle pıtır pıtır her yerine şer falan fışkıracaktı böyle resmen. Ama sonunda geçmeye başardım arkadaşlar. Lanet olsun sana beşinci bölüm diyorum. Ve ciğerim soldu diyor arkadaşlar, öyle böyle değildi ya. Yeni, yenilerim var ya. Ciğerim soldu resmen ama sonunda başardım ve altıncı bölüme geldim. Oh, bir nefes alayım lan. Resmen sinir hastası olacaktım ya. Patır patır her yerimden şeyler falan fışkıracaktı böyle. Evet arkadaşlar geçtim sonunda. altıncı bölümdeyim gördüğünüz gibi. Ve altıncı bölüme girdim arkadaşlar şu an. Oh, bu ne? Bakalım buna. Ha, bu böyleymiş. Belki geçeriz bunu, basitmiş gene. Şimdi şöyle yapacağız. Evet geldi. Ve geçemedim. Gerizekalı gerizekalı. Neyse yeniden başlıyorum. Yani şöyle deli oldum zaten, yemin ederim var ya kafayı yiyecektim. Yani şöyle geldikten sonra hemen bak. Bak bu da deli edecek birazdan zaten beni. Hemen şöyle geçiyorum. Evet bekle. Hadi lan gel. Bak gene gelmedi. Bak sinirim bozuyor bak. Neyse bekliyorum gene. Hadi lan. Bak gene. Tamam bir dakika o zaman şey yapacağız. Şöyle gidelim. Gittikten sonra. Bir dakika dur, yanlış yaptım. Şimdi yeşilden önce mavi var değil mi? Mavi tamamdır. Şimdi mavi geldi. Hemen şuradan geçmeye çalıştım. Geri geçemedim. Şöyle yapalım o zaman direkt. Evet geçtim arkadaşlar şu an. Ve şu an yeşili bekliyorum. Yeşil neredesin lan? Hadi gel. Evet geldi. Şu an arkadaşlar kırmızıyı bekliyorum. Kırmızı da geldi. Ve geçtim. Şimdi maviyi bekleyeceğim. Hadi. Hadi lan geçelim. Tekte yapayım. Yok tekte yapamam, yapamam aslında da. Ve geçtim evet. Yemin ederim var ya beşinci bölüm altıncı bölümde daha zor. Tabi size göre nasıl onu bilemem. Ama ben bayağı bir kanser oluyordum resmen. Ve şu an devam ediyorum arkadaşlar yedinci bölümden. Bakalım. Şimdi hmm, bu nasılmış? Bu gene aha, en üstte sıkıntı var. Ama bilmiyorum, deneyeceğiz artık onu da diyeceğim. Şey arkadaşlar bunu iki kere daha deneyeceğim eğer yani geçemezsem ya da yok ya, ya da arkadaşlar burada paydos verelim.
E, bence ikinci parttan devam edelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bunu şey Türkiye'de sanırsam ilk ben yapıyorum arkadaşlar. Yani araştırmama göre yoktu ve bunu şey başkalarından, yani diğer ülke, yani Amerikanlar falan yapmıştı arkadaşlar. Ben de onlardan buldum diyorum ve çalıntı falan demeyin, yani özenti falan filan demeyin. E, bu yüzden söylüyorum bunu. Sanırsam Türkiye'de arkadaşlar ilk ben buldum bunu. Tabii ilk ben buldum diye işte benden başka kimse oynamayacak da değil arkadaşlar. Bunu arkadaşlar isterseniz e, araştırır falan bulursunuz ya da isterseniz tabii bunu arkadaşlar, ya da yeterli bir like gelirse el, e, yok o kadar fazla olmaz. Yani isterseniz arkadaşlar diyeyim, altta bunun linkini verebilirim arkadaşlar ben size diyorum. Ve arkadaşlar e, burada videoyu bitiriyorum çünkü bayağı uzun oldu. Aslında uzun olmadı, ben bayağı yoruldum çünkü şu beşinci bölümü geçmekten bayağı sinir etti beni. E, bunları da arkadaşlar bir dahaki şey, şu dördünü arkadaşlar bir dahaki ikinci partında bitireceğiz bunun. Onu da söylüyorum ve arkadaşlar e, bir dahaki videolarda görüşmek videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi e, ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer isterseniz bunun linkini aşağıda veririm arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra e, görüşmek üzere diyorum ve hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.